Herkese merhaba, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Konya'dan hepinize sevgi ve selamlar. Nasılsınız arkadaşlar? İnşallah hepiniz iyisinizdir. Beni soracak olursanız ben de elhamdülillah iyiyim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün ne yapacağım videomda çok değişik bir şey gördüm. Ben de denemek istedim ve bu videoyu bana birçok kişi attı. Onlara buradan çok teşekkür ediyorum bana yardımcı oldukları için. Arkadaşlar evet, şimdi şöyle lavabo evyemiz var. Bakın batarya diyeyim daha doğrusu. Bataryaydı değil mi bu? Batarya, evet. <laughs> Bazen ben de karıştırıyorum, böyle kafa gidiyor arada, idare edin. <laughs> Arkadaşlar bakın şöyle bataryamız var. Evet, ne yapacağız biz bu batarya ile? Temizleyeceğiz, parlatacağız. Daha sonra nasıl lavabo bataryasında su lekesi kalmıyor hep beraber göreceğiz arkadaşlar. Şöyle en baştan ben uyarayım, sizlere söyleyeyim. Ben bu yöntemi daha önce denemedim. Yani üstüne basa basa söylüyorum. Denemedim arkadaşlar. İlk defa burada videoda sizinle beraber deneyeceğim ve inşallah farkı göreceğiz. Ne yapacağım? Bakın şöyle elimde görmüş olduğunuz gibi vazelin var arkadaşlar. Vazelinle bataryalarımızı parlatacağım. Şimdi ben uygulamaya geçmek istiyorum arkadaşlar. Öncelikle ne yapacağız? Şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Şöyle elimde bir sünger var. Bir de parlatıcı var. Önce parlatıcı ile şöyle ben döküyorum. Lavabomu şöyle iyice bir ovalıyorum. Şu vazelini alalım şuradan. Bakın iyice ovalayacağım. Bu benim mutfak bataryam arkadaşlar. Burası inanın daha çok su lekesi tutuyor. Çünkü mutfakta sürekli çeşme kullanıldığı için. Hatta şu kısımları da şöyle elden geçireyim almışken. Evet. Şimdi bataryamı ovdum. Parıl parıl parlattık bu arada. Hemen bir durulayım arkadaşlar. Vallahi bu arada parlatıcı acayip köpürüyor ya. Bakar mısınız şuranın kılığına? Evet, şimdi şöyle bir orayı alalım. Daha sonra Bakın bataryamız parladı. Şimdi gelelim asıl meseleye. Ama önce şu karşıyı da bir sileyim. Evet. Şimdi bataryamızı parlattık ya arkadaşlar. Ben elime bir havlu peçete almak istiyorum. Havlu peçeteyi alacağım ve bataryamızı şöyle bir kurutacağım. Evet. Şöyle kurutalım bakalım. Bu arada soğuk su kullandığım için bataryam buharlanıyor. Çok güzel. <laughs> Evet. Şimdi arkadaşlar ne yapıyoruz? Şöyle bakın. Ben vazelini açtım. Elime şöyle alıyorum vazelini. Bataryama şöyle ara ara gezdiriyorum. Evet. Gördünüz mü? Şimdi ne yapacağım? Bakın. Şöyle üzerine sürüyorum. İyice yediriyorum arkadaşlar. Hatta şöyle peçete alayım. Tekrar. Böyle bir sıcak su akıtmak istiyoruz. Çünkü donma meydana geldi soğuk olduğu için. Evet. Sıcak suyumuz geldi. Yeterlidir. Şimdi. Evet, şimdi oldu. Bakın vazelini gördünüz mü? Şöyle sürüyorum. İyice yedirene kadar bu işleme devam ediyorum arkadaşlar.
Wow, daha da güzel parladı. Beklemiyordum ben, inanın bu kadar. Sonucu beklemiyordum. Arkadaşlar inanın çok güzel bir parlaklık verdi. Yani kamerada belli oluyor mu bilmiyorum ama gerçekten müthiş bir parlaklık verdi arkadaşlar. Bakın. Şöyle gösteriyorum size. Gördünüz mü? Şimdi ne yapacağım? Suyu açıyorum. Bakalım su tutacak mı arkadaşlar? Gördünüz mü? Suyu kesinlikle tutmuyor üzerinde. Bakın şöyle yapıyorum. Su inanın akıp gidiyor. Çok güzel. Vallahi çok memnun kaldım. Bakın şöyle yapıyorum. Gördünüz mü arkadaşlar? Kesinlikle suyu tutmuyor. Yapın. Bakın size bir bilgiyle de tekrar geldim. Yapın arkadaşlar. Ben yapın diyorsam yapın. Gerçekten çok güzel oldu. Farklı bir parlaklık verdi yani. Bilmiyorum, ilk günkü gibi yani. Beklemiyordum. Dedim ya ben de ilk defa sizinle yapıyorum diye. Gerçekten çok güzel parlaklık verdi arkadaşlar. Vallahi harika. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi lavabomuzu da parlattık. Bataryamızı da parlattık. Hem de şöyle vazelinle çok da güzel bir sonuç elde ettik arkadaşlar. Evet, ben de burada videomun böyle sonuna gelmiş bulunuyorum. Buraya kadar beni izlediyseniz lütfen abone olmayı, yorum yapmayı ve zili açmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.